Eğer sen de bu Kasım'da geçmişin yüklerini bırakıp yeni başlangıçlara kalbini açmak istiyorsan birlikte bu enerjiyi büyütelim. Meditasyon derslerinde neler yapıyoruz? Enerjini aşağı çeken eski döngüleri ve bilinçaltı kalıplarını fark ediyoruz. Kendini sürekli tekrarlayan duygulardan, eski ilişkilerin enerjisinden, içsel yüklerinden özgürleştirmeye odaklanıyoruz. Rehberli meditasyon, his yüklemesi ve arketip temizliğiyle 5 Kasım'da toprak elementinin gücüyle bedenlenip kök salıyoruz. Güven duygumuzu güçlendiriyor, ayaklarımızı yeniden toprağa basıyoruz. Bu seans sonrası kendini daha hafif, daha sade ve merkezinde hissedeceksin. Bıraktığın şeylerin yerine derin bir huzur alacak. 19 Kasım'daki yeni ay meditasyonunda ise yeniden yaratım ve niyet gücünü uyandıracağız. Yeni ay tohum ekme, dilek dileme, niyet enerjisini aktive etme zamanıdır. Bu derste kalbinden gelen niyetleri evrenin yaratım alanına taşıyacağız. Bolluk, aşk, denge ve ilahi uyum enerjilerini çağıracaksın. Ruhsal rehberlerinle bağlantıya geçmeyi deneyimleyeceksin. Bu seans sonrası içinde güçlü bir ben yapabilirim duygusu oluşacak. Kendinle ve evrenle yeniden hizalanmış hissedeceksin. Peki bu derslere neden katılmalısın? Çünkü biz meditasyon derslerinde sadece sessizliğe alan açmıyoruz. İçimizdeki rehberle de yüzleşiyoruz. Özellikle bu iki gece ayın enerjisini de aktif ederek ruhsal reset, duygusal temizlik ve enerjisel yenilenme deneyimi yaşayacağız. Katıldığında zihnindeki karmaşayı susturmayı öğreneceksin. Niyetlerinin enerjisini hissetmeyi ve yönlendirmeyi deneyimleyeceksin. Ve en güzeli ruhsal yolculuğunda yalnız olmadığını fark edeceksin. Derslerden sonra ise hislerinin dengelendiğini, uykunun derinleştiğini fark edeceksin. Günlük hayatında daha net kararlar alacak, iç sesini daha güçlü duyacaksın. Evrenin küçük işaretlerini daha kolay fark etmeye başlayacaksın. Heliogi Studio web sitesinden derslere kaydını yaptırabilirsin. Unutma, kontenjan sınırlı. Hemen yerini ayır.